Dersin konusu iç açıortay. İç açıortay dediğimiz zaman geçen derslerde de tanımladığımız gibi yükseklik, kenarortay ve iç açıortaydan bahsettik aslında. Örneğin iç açıortay, mesela C'de şu açı bir iç açıdır. Peki bu iç açının şunu yüz seksene tamamlayan dışarıdaki bölümüne ne diyorduk biz? Dış açı. Peki iç açıortay varsa acaba dış açıortay da var mı? İç açıortay dediğiniz zaman C'yi tam ortadan bölen, bu açısını tam ortadan bölen çizgiyi kastediyorsunuz ve küçük n'nin altına C yazarak ifade ediyorsunuz. Küçük n'nin altına C yazdığınızda bu iç açıortay. C'nin iç açıortayı demek. Ve dış açıortay pembe üçgeni, buradaki pembe üçgeni tam ortadan bölen çizgi demektir. E, üçgeni diyorum, açıyı tam ortadan bölen çizgi demektir. Demek ki bir açının, bir üçgenin iç açıortayı olabildiği gibi dış açıortayı da vardır. Bunları eskiden biliyorduk zaten. Hatırladıktan sonra bugünkü derse gelelim. Hemen şey tanımladı. İç teğet çemberin merkezidir iç açıortayların kesiştiği yerde de. Bir üçgende siz iç açıortayları çizmeye çalışırsanız, mesela B'nin iç açıortayı bu olsun. Bu açıyı tam ortadan bölsün. C'nin iç açıortayı şu olsun, C açısını ortadan bölsün. A'nın iç açıortayı da burası olsun. Ve gene A açısını tam ortadan bölsün. Bu üç tane çizgi üçgende tek noktada kesişirler. Bu noktanın da bir özelliği vardır. Bu özellik e, üçgende, bakın mesela gri bir çember var burada. Bu çember herhangi bir çember. Ama bu I noktası genelde de I harfiyle gösterilir. Nedir? Bir üçgendeki iç teğet çemberin merkezidir. İç teğet çember dediğim bu gri e, şeyi, e, çemberi seçebilir miyim bir bakayım. Seçebildiysem düşünün, büyüttüğümü büyüttüğümü tam kenarlara değecek şekilde en büyük bir halde olduğunu hayal ediyoruz. Evet. Bunun gibi. Yani A'yı şurada değiyor. A B kenarına orada değiyor. A C kenarına burada değiyor. B C kenarına burada değiyor. İşte bunun tam merkezi, iç teğet çemberin tam merkezi nedir? İç açıortayların kesiştiği yerdir diye bir tanım var geometride, Öklit geometride. Şimdi <clears throat> bugünkü sorulara geleceğim ama bu sorulara gelmeden önce iç açıortayın bütün özelliklerini anlatmamakla beraber şu özelliğinden bahsettik bugün derste. Bir tane açı var elinizde diyelim ki. A açısı olsun. Bu A açısına biz bir tane açıortay çizelim. Açıortay şu. Yani buradaki açıyı tam ortadan böldük.
Bu açıortay çizdiğimiz nokta doğrunun üzerindeki herhangi bir noktadan bu tarafa dik vurursak ve bunun uzunluğu h kadarsa, bu tarafa da dik vurursak bunun uzunluğu da h kadardır. Daha ileride bir yerde bir nokta alalım. Bunun uzunluğu a kadarsa bu tarafa vurduğunuzda bunun uzunluğu da a kadardır. Tam burada şundan da bahsedelim. Buraya kadar olan uzunluk k kadarsa tam buraya kadar olan uzunluk da k kadardır. Çok simetriktir. Evet, bu bir açı, açıortayın, herhangi bir açı için bir açıortayın genel bir özelliği. Demek ki bugünkü derste öğrendiğimiz çok önemli bir iç teğet çemberin merkezi açıortayların kesiştiği yerdir üçgende, iç açıortayların. İki, herhangi bir açıortay üzerindeki bir noktadan sağa doğru dik vurursa ve sola doğru dik vurursa o iki uzunluk birbirine eşit olmalıdır. Sonra devam ediyoruz. Evet. Bugünkü soruları ben hızlı hızlı not aldım. Bir fikir vermesi adına üzerlerinden şöyle bir geçeceğim ama zaten T R T'de çözümleri var. Ee, ve sanıyorum geçmiş bilgilerinizle bağdaştırmakta bazı eksikler olduğu için sorun oluyor olabilir. Hemen bir bakalım, bak, bakarken de ben size bakın şu yıldaki şu bilgi sebebiyle burayı anlamıyor olabilirsiniz gibi devam edeyim. Şimdi A'dan bir açıortay çizilmiş. Ben bunun açıortay olduğunu nereden anlıyorum? Çünkü bakın burada göstermiş. Demiş ki bu iki açı birbirine eşit ve e, bu tarafa doğru yirmi bir, diğer tarafa doğru on beş birim tam E'de bitecek şekilde. Yani A'dan E'ye kadar olan uzaklık on beş birim verilmiş. Açıortayın üzerinde bir tane noktadan bu tarafa vurulmuş, dik vurulmuş ve oraya kadar olan uzaklık on beş birim. Biz tam bu noktadan şöyle yapalım. Değişik bir kalem rengi kullanayım ben burada. Ben A B'yi böyle uzatayım. Bunu da böyle uzatayım. A açısını düşünün siz. Tam ortadaki çizgi de açıortay çizgisi o zaman. C noktasından bu tarafa vuran, E'ye vuran dik H kadarsa eğer. Gene ben bu C noktasından bu tarafa vurursam eğer o da H kadar olur mu? Olur. Peki tam nerede vurur? Yani nerede vurur? Bunun hepsi yirmi bir ise eğer demek ki on beş. Yani şuraya kadar olan bölüm on beş birim. Tam on beş birimde vuracaktır. Ve buraya kaç birim kaldı? altı birim. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim sanki dışarıda vuracakmış gibi biz düşündük. Çünkü ben biraz eğri çizmişim üçgeni. O yüzden öyle düşünmüş olabilirsiniz. Ama uzunluklara dikkat etmelisiniz tabii ki. Düz çizgi, çizim daha düzgün olsaydı eğer belki evet böyle anlaşılmazdı. Evet. Şimdi bakıyorum ben bu tarafta ne fark ettim? Bir tane dik üçgen. Bu dik üçgende dik kenarın biri on beş, birisi h, hipotenüsü on yedi. Dik üçgende ta ortaokul yıllarımızdan beri çok kullandığımız bir özellik var. Bir formül.
Burası H, burası da on yedi. Herkes hatırladı hemen Pisagor formülü. Pisagor formülü ama bazen Pisagor formülünü uygulamayız bile. Hemen özel üçgenler vardır. T R T'deki öğretmen de dedi ki ya bu bir özel üçgen dedi. sekiz, on beş, on yedi üçgeni değil mi dedi ve H'ın sekiz olduğunu hemen buldu. Pisagor'da yapılabilir. H sekiz ise o tarafa doğru vuran bu tarafta sekiz birimdir. Ve dikkat edin, burası dik, burası da dik. Burası sekiz, burası altı. Nasıl bulduğumuzu hatırlıyorsunuz. Burada da bir tane dik üçgen var. Siyah boyadım şurada küçük. altı, sekiz, x kaçtır? Buraya da Pisagor uygulamalısınız. ondur. X on birimdir. Bu kadar. Yani bu soruyu eğer anlamıyorsak demek ki aslında Pisagor'u nereden yaptı? Pisagor nasıl sekizi buldu? Belki de orada kafamız